Merhaba TSMFC. Ben Mina. Bugün cinsiyet partisi olacak. Şimdi tüm arkadaşlarımı, yani çoğu kişiyi çağırdım. Evet, şimdi herkes oylama yapacak. Evet. Ben kız tarafının arkadaşıyım. Erkek hissediyorum. Ben kızın en yakın arkadaşıyım, yani kardeş gibiyiz. Kız hissediyorum. Ben kız tarafının tabii ki de kızın kocası olduğum için kız hissediyorum. Benim annem oluyor. Ben kız hissediyorum. Ben kız tarafının kuzeni olduğum için erkek hissediyorum. İçin değil de kuzeni oluyorum. Ben arkadaşıyım. Kızın erkek hissediyorum. Ben arkadaşıyım. Kız hissediyorum. Ben amcasına çok yakın birisiyim. Kız hissediyorum. Ay, kız mı olacak yoksa kız? Ben yakın kardeşi gibi gözüküyorum. Erkek hissediyorum. Ben kızımın annesiyim. Yani annesine çok yakınım. Ama annesi yurt dışında. Gelecek inşallah. Erkek hissediyorum. Evet, açıyorum. 3, 2, 1. Kızımız oluyor, kızımız oluyor Allah'ım. Kızımız oluyor. Anne, kız kardeşim oluyor. Evet ablam, evet, evet, evet. <sighs> Nene, nene. Amcasının gülü. Sorun. Pardon, kusura bakma. Ha, zaten kusura bakamam da zaten. Çünkü evliyim zaten yani. Kocam var. Biliyorum sen Sofya'sın değil mi? Evet. Senin adın ne? Daniel. Hı, iyiymiş. <laughs> Sakin ol, sakin ol. Çok şaşkınım şu an. Benimkisi de erkek. Ne? Evet, bugün öğrendik. Kız keşke bana söyleseydin, ben gidip öğrenip tekrar böyle baby shower yapardık. Aman olsun. Yaptık işte değil mi? Benimkisi de erkek. <gasps> Anne hala şaşkınlık içerisindeyim. Kız mıymış yani?
Evet. Kızmış bak, benimkisi de erkek. Evet bu arada benimkisi erkek. Tebrik ederim kanka vallahi ya. Allah sabır versin. <laughs> Amin amin. Amin vallahi ya. Hala çok şaşkın bir kızımız olacak. Ben de çok şaşkınım. Cidden bir kızımız olacak değil mi? Evet. Anne kardeşim olacak. Hem de kız. Evet gelin hadi odasını temizleyelim yapalım. Çok güzel olmuş. Sade yaptırmalarını istemiştim. Abartılı mı olmuş? Hayır. Neresi abartılı bunun? Çok güzel. İyi hadi artık hayatım sen bir artık işlere falan mı gitsen, çok meşgul oldun. Doğru söylüyorsun. İşimi hep aksattım. Ben hazırlanıp işe gidiyorum. Tamam mı? Tamam ben bilet alıyorum, tamam mı? Kaç günlüğüne? 4 aylığına. Ne? Saçmalama. Almak zorundayım yoksa ne? Gitmem gerekiyor. Londra'ya gitmem gerekiyor. İyi peki. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, kocamı uğurladım. Çocuğumla birlikte tek kaldım. Zaten şu an bana aile maaşı geliyor. O yüzden bir şey olmaz. Şimdi dişlerimi fırçalayayım. Ay yanlış diş fırçası almışım. 3 ay sonra. Ah, ah, çantamı hazırlamam lazım. Hemen çabuk. Geliyor ya. Ah, geliyor. Hemen hazırlanmam lazım. Alo. Çabuk gel. Kanka çabuk gel. Ne oldu? İyi misin kanka? Çok şanslı sancım var. Ver şu telefonu falan. Yürü hemen, yürü yürü. Şimdi hadi. Kes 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 kes. Kes. Heh. İğneyi de vurayım. Tamam. Sonra sakın uyanma, tamam mı? Bak güzel kızım. Kız. Adını ne koyarsın onu?
Sonunda. Alo. Evet. Kızım doğdu. Ne? Çok erken. Bir ay erken doğdu ama doğdu yani. Sağlıklı bir şekilde hem de. Küvete falan küveze de almadılar. İyi değil mi? Mina nasıl Mina? Mina da iyi çok şükür. Çok iyi hem de. Uyuyor şu an. Benim de uykum geldi. Birlikte uyuyacağız herhalde. Tamam, ben uçak bileti aldım. Hemen geliyorum. Tamam. Kızım. Allah kahretmesin. Kızım. Ne oldu, uyandın mı? Uyandım da. Leo. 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 İyi, sakin ol. Onu tembihledim. Tamam mı? İyi misin sen? İyiyim. Hadi gidelim. Tamam yürü hadi gidelim. Sen iyi misin? Gerçekten iyi olduğunu. Yani emin misin iyi olduğunu? Eminim eminim. Oğlumu görmek istiyorum. Tamam, bebeği ilk önce yatır, bebek ya harap oldu ya. İyi tamam. Sen uyut çocuğu. Ben şurada bekliyorum, tamam mı? Tamam. Gidelim. Hadi gel bakalım. Oğlum. Anne neredeydiniz? Oğlum kardeşin oldu. Ne? Kardeşimi görmek istiyorum. Gel. Sessiz ol. Evet çok tatlı. Evet. Anne adı ne? Değil mi? Ben de bilmiyorum. <laughs> Adı Mia, Lia olabilir. Lia. Adını Lia koyacağız. Lia. Lia kızım. Kimliği çıktı mı? Çıkartacağız onu da. Hadi gel gidelim artık. Anne beni ondan daha çok sevmeyeceksiniz değil mi? Nasıl yani? Onu daha çok sevmeyeceksiniz değil mi? Hayır aşkım. Sen de eşitsin, o da eşit. Ah bebeğim ya, öyle bir şey olur mu hiç? Annen hiç öyle bir şey yapar mı? Ya Sofya teyze, Sofya teyze ben ne yapayım ya?